Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alı satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2748 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2748 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4524 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4595 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 9076 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9182 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 18.124 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.308 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 18.588 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.869 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 18.599 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.785 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1955 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2047 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2683 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2519 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.